Bu videoda kulüpten transfer görevini yapacağız. Olduğumuz kulübün yıldızından daha yüksek yıldızlı bir kulübe transfer olmamız gerekiyor. Bu biraz uzun sürüyor. Ben bunu ikon oyuncu olarak yapıyorum. Buradan Ronaldo'yu alıyorum. Yükselmesi kolay olsun diye gidip İrlanda Ligi'nden yarım yıldızlı takımı seçiyorum. Bunu 3 dakika yapıyorum çünkü oynamamız gerekecek. Acemi yapıyorum. Kariyerimizi kurduktan sonra buradan benim pro'ya geliyorum. Menajer kısmına geliyorum. Kulübümüz yarım yıldız. Buradan serüvenden hedef takımı. Mesela ben buradan görev kolay olsun diye gidip Polonya Ligi'nden 2 yıldızlı bir takım seçtim. Maaş düzeyini minimuma çektim. İstedikleri görevler ilk 11'de başlanan maç diyor, %20 ezisinde oynaman gerekiyor sezon boyunca. Zaten 3 dakika önemli anları oynarsan bu otomatik olmuş olur. 21 gol at diyor. 5 5 5 5 istediğin kadar at. Bu görev otomatik olmuş oluyor. Bu görevleri tamamlayıp sezon sonuna, daha doğrusu sezonun son bir ayına simüle ediyoruz. Son bir ayını da hızlı hızlı maçları yapıyoruz. Böylelikle bu takıma transfer olma hakkımız geliyor. Bu takıma transfer olunca da kulüpten transfer görevi tamamlanmış oluyor.